Baba, öl de öleyim dedim, sen ölmekten beter ettin. Bir bahçe çiçeği verdim kucağıma. Ben elime yeşillik namına ottan başka ot bile almadım. Rezil oldum baba.
Dün akşamki rezilliğinizin yanında bu iş kalır.
Enişte, ya bak şu çiçekleri Necibe Hanım'a istersen ben vereyim. Biliyorsun, kadınlar çiçektir, su ister.
Ulan Cengiz, sen havai gönüllü, zır zır kafalı herifin birisin. Aklın hala nerede? Hadi uzatmayın da çalın şu kapıyı bakayım.
E, enişte be, yani Hulagü Han mısın be? Yıktın gönül sarayımı vallahi billahi.
Ya, kusura bakmayın Necibe Hanım. Rahatsız ettik. Bu eşekleri sizden özür dilemeye getirdim.
Niye zahmet ettiniz?
Ah, Necibe Hanım, ben prensip olarak alkol kullanmıyorum. Alkol kullananlarla da pek muhatap olmuyorum. Okray'dan çıktı bir kere. Özrümüzün nişanesi olarak şu gamsız Celal'in elinde görmüş olduğunuz çiçekleri size sunmaktan dolayı büyük bir kıvanç duyuyorum. Ruz.
Eşeklik yaptık mı? Yaptık. Dersimizi aldık mı? Aldık. Özürümüzü diledik mi? Diledik. Çiçekleri verdik mi?
Ettik, ettik, ettik. Hadi Necibe Hanım, görüşürüz sonra. Monşante. Hadi.
Durun bakalım, durun. Bakalım özrünüz kabul oldu mu?
Siz olmasaydınız kapıyı bile açmazdım Nusret Beyciğim. Ama arada siz varsınız. Herhalde bir daha böyle bir çiğlik yapmazlar.
Onlara kalsa daha neler yapmazlar. Bir daha çilik ederlerse pişirmesini biliriz. Hadi kuşlarım siz de yuvanıza. Necibe ablanıza fazla yük olmayın.
Tamam baba. Kızlar hadi.
Buyurun. Şöyle hep beraber.